Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bugün Cenab-ı Hakk'ın adaletinden bahsedeceğiz. Yüce Allah'ın malum Adil ismi vardır. Adil ismi adaleti temsil ediyor. Ve kainatta Cenab-ı Hakk'ın adaleti mükemmel şekilde tecelli ediyor. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri 1935'te Eskişehir Hapishanesi'nde 27. Lem'a, 28. Lem'a, 29. Lem'a ve 30. Lemaları telif ediyor. Bu 30. lemada Esma-i Sitte Risalesi adı veriliyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın Fert, Hay, Kayyum, Hakem, Adil, Kuddüs isimleri ki Hazreti Ali radıyallahu anh'ın evradı olan Sekine'de bu altı isim geçiyor. Üstadımız da bu altı ismi İsmi Azam veya İsmi Azam'ın altı cilvesinden biri olarak ifade ediyor. Sekine biliyorsunuz Hazreti Ali radıyallahu anh'ın kucağına Hazreti Cebrail aleyhisselam tarafından bırakılmış ve o şekilde ilahi bir hediye olarak verilmiştir. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim'in en zeki talebesi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en birinci muhatabı ve şakirdi Hazreti Ali radıyallahu anh olduğu için Cenab-ı Hak onu bu altı isme mazhar olduğunu ifade ediyor. Bu şekilde ona bu sekine duasını taraf-ı ilahiden hediye olarak gönderiliyor. Çünkü zaten Cebrail aleyhisselam geldikçe Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Hazreti Ebubekir'e olsun, Hazreti Hatice'ye olsun, Hazreti Ayşe'ye olsun selam ediyor. Hazreti Ali radıyallahu anh da diyor ki yani bize bir hediye yok mu? O zaman Cenab-ı Hak bunu kendisine hediye olarak gönderiyor. Yani bunlar vahiy değil ama vahiyin bir alt mertebesi olan vahiy gayri metlu denilen Cebrail aleyhisselamın ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da kutsi hadis olarak ifade ettiği hakikatlerin bir kısmıdır. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inzal edilen Kur'an-ı Azimüşşan ferman ilahidir. Onun altında ne vardır? Kutsi hadis vardır ki onda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kâlallahu Teala ene inde zanni abdi bi. Yani Cenab-ı Allah buyurdu ki ben kulumun zannı üzereyim buyuruyor. Şimdi bu ayet-i kerime değil. Nedir? Cenab-ı Hakk'ın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilhamıdır ve buna kutsi hadis deniyor. Bunun bir alt mertebesi de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hakk'ın ilhamıdır ki buna da ilhamı peygamber deniyor ki hadis-i şerifler ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın emirlerini uygulama bakımından Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tatbikatı da bu nevi bir vahiydir. Onun için buna hikmet deniyor.
Aynı şekilde insanların kalplerine Cenab-ı Hak tarafından ilhamlar da gönderiliyor. Evliya ilham bunların başında. Sahabeye de elbette ki Cenab-ı Hak bazı hususları ilham ediyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam fi ümmeti muhaddisun buyuruyor. Benim ümmetimin içerisinde Cenab-ı Hakk'ın ilhamına mazhar olanlar olacaktır. Bunlardan birincisi diyor Hazreti Ömer'dir diyor. Çünkü Hazreti Ömer radıyallahu anh talebi üzerine, isteği üzerine 12 tane hüküm gelmiştir Kur'an-ı Kerim'de. Bunlara muvafakatı Ömer deniyor. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer radıyallahu anh için mülhimun olan, yani kendilerine ilham edilenlerden birisi de Ömer'dir diyor. Evet, adalet her şeyi yerli yerine koymak, her şeye layık olanı vermek, ölçülü, iktisatlı ve adil olmak anlamlarına geliyor. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da ve in min şeyin illa indena hazainuhu ve ma nunezziluhu illa bi kaderin ma'lum buyuruyor. Yani Hicr suresi 21. ayette her şey Allah'ın hazinesindendir. Her şey onun katından gelir. O her şeyi belli bir ölçüyle inzal eder. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri işte 30. lemada Adil isminin cilvesini anlatırken bu ayet-i kerimeyi alıyor ve diyor ki kainatta mükemmel bir saray şeklindedir ve kainatta mükemmel bir düzen vardır. Çünkü devamlı tamir ediliyor, tahrip ediliyor. Mevt ve hayat içerisinde yuvarlanan bir dünyamız var. Şimdi bu dünyanın bu şekilde mevt ve hayata mazhar olduğu halde mükemmel bir düzen, mizan, ölçü ve muvazene hükmediyor. Gelir gider dengesi, değişim dönüşüm dengesi var. Ölenlerle doğanların arasında denge var. Erkek dişi dengesi var. Ve ihtiyaç masraf dengesi var. Yani ne kadar ihtiyaç varsa Cenab-ı Hak o kadar rızık gönderiyor. Her şeyi ölçüyle yaratıyor. Şimdi bütün bunlar her şeyi gören, bilen, işiten bir zatın ilmiyle ve adaletiyle bu meselelerin döndüğünü gösteriyor. Mesela bir balık 1 milyon yumurta yumurtluyor. Haşhaş gibi bitkilerin mesela 1000 tane tohumu var. Şimdi bunlar eğer bir planlama içerisinde düzgün bir şekilde tanzim edilmezse, o 1 milyon balık yumurtası hepsi balık olacak olsa ve hepsi büyüyecek olsa ne olur? Denizler balıkla dolar, sudan eser kalmaz.
Yine haşhaş mesela 1000 yumurtası var. Bunların hepsi Cenab-ı Hak bunların hepsini düzenli bir şekilde eğer denge kurmayacak olursa o zaman sadece haşhaş dünyayı istila eder. Diğerlerinin hiçbirisinin hayat hakkı kalmaz. Hayat bir mücadeledir deniyor ama bu mücadelede hiç kazanan yok. Ama mükemmel bir denge var. Demek ki mücadele değil, bir ney vardır? Yardımlaşma vardır. Peki bu yardımlaşmayı sağlayan ve bunu düzenine koyan kimdir? Cenab-ı Allah'tır. Allah'ın adaletidir. Biz bunu mükemmel şekilde görüyoruz. Bozulması gereken denge bozulmuyor. Mesela unsurlar, yani hava, su, topraktaki mesela atomlar ve ısı, bunlar sel gibi yayılan varlıklar. Ama bunların mükemmel şekilde dizilmesinden ve mükemmel şekilde bir araya gelmesinden eşya meydana getiriliyor. Yani yaratılıyor. Bir yaratan bunları düzenli bir şekilde yapmazsa elbette ki o karma karışık şeyler, sel gibi akan unsurlar ortaya hiçbir şey çıkarmayacaktır. Deniz mesela karışık şeylerle doluyor. Hava zehirli gazlarla zehirleniyor. Yeryüzü çeşitli ölülerle, insanların kirletmesiyle, gazlarla, çeşitli atıklarla falan kirletiliyor. Ama bakıyorsunuz ki bir müddet sonra mükemmel bir düzen onları ne yapıyor? İntizamlı bir şekilde dengeye getiriyor ve orada bir adalet ortaya çıkıyor. Şimdi insanın vücuduna baktığımız zaman mesela insanın vücudunda hücrelerin düzenle yenilenmesi var. Kandaki alyuvar akyuvar dengesi var. Bakın kandaki alyuvar akyuvar dengesi bozulursa büyük bir hastalık meydana geliyor. Şimdi insanın mükemmel şekilde dengesi. Mesela insan diyelim ki bir ay içerisinde 3 kilo aldı. Bu 3 kilo Cenab-ı Hak insan vücudunda o kadar mükemmel, dengeli bir şekilde, muvazeneli bir şekilde, adil bir şekilde dağıtıyor ki o hiçbir yere bir arada toplanıp bir insan muvazenesini, düzenini bozmuyor. Allah korusun onlar mesela diyelim ki insanın sadece kulağında toplansa, burnunda toplansa ne olur? Dolayısıyla bu da bir denge orada oluşuyor. Bunu biz yapmadığımıza göre demek ki Cenab-ı Hak ne yapıyor? Adalet ismiyle adil bir şekilde bunu dağıtıyor. Şimdi yeryüzünde mesela su dengesi bakıyorsunuz. Ve hayvanların, bitkilerin dengesi, erkek dişi arasındaki muvazene yani ölçü. Mesela güz ve baharın dönüşmesi, tekrar ısı, ışık, karanlık, bunların dengesi o kadar mükemmel şekilde işliyor ki insan aklı hiçbir yerde bir israf, bir yanlışlık göremiyor. Onun için Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da ne buyuruyor? Ferci'il basara hel tera min futur. Gözünü çevir bak, hiçbir yerde bir kusur görecek misin? Thümme erci'il basara kerreteyni. Sonra defalarca çevir, araştır. Yenkalib ileykel basaru hasiyen ve huve hasir. Sizin gözünüz yorulur. Hiçbir yerde kusur bulmadan hasaret içerisinde geri döner.
Dolayısıyla o kadar mükemmel bir düzen, o kadar mükemmel bir nizam var ki insan aklı hiçbir yerde israf görmüyor ve bu mükemmel düzenden ilim ortaya çıkıyor. Çünkü kainatta mükemmel işleyen kanunlar ve devamlı devam eden bir düzen olmazsa hiçbir zaman için ilim diye bir şey olmaz. İlimler ve fenler işte bu mükemmel dengenin ve adaletin sonucu ortaya çıkıyor. Kanunlar bu düzen ve muvazenenin sonucu ortaya çıkmıştır. Mesela kimya atomlar arasındaki bu mükemmel düzenden kaynaklanıyor. Fizik eşya ve varlık arasındaki bu denge ve düzenden kaynaklanıyor. Biyoloji mesela canlılar alemindeki ve astronomi de kainattaki düzeni ortaya koyuyor. Onun için bu düzeni mükemmel şekilde koyan Allah'ın adaleti elbette yeryüzünde de hakimdir. Ancak insanın iradi fiilleri var. Yani Cenab-ı Hakk'ın insana hürriyet vermiş. Bu hürriyet içerisinde insan iradesi iyi ve kötüyü tercih etme hürriyeti vermiş. Bu hürriyeti insan yanlış kullandığı zaman yeryüzünde haksızlık ve zulüm meydana getiriyor. Güçlüler zayıfları eziyorlar ve bakıyorsunuz ki zayıflar büyük bir mazlumiyet içerisinde haklarını alamadan gidiyorlar. Zalimler de ceza görmeden bu dünyadan geçip gidiyorlar. O zaman Cenab-ı Hak adaletli olduğu için, adil olduğu için işte bu durum öldükten sonra dirilmenin ve ahirette Cenab-ı Hakk'ın adaletini göstereceğinin en güzel delilidir. Neden? Çünkü dünya hayatı Cenab-ı Hakk'ın yani insanın yapmış olduğu zulümlere karşı adaleti sağlayacak bir durumda değil. Mesela bir insan birisini öldürdüğü zaman haksız yere, hiçbir suçu yokken işkenceyle öldürdüğü zaman onun adil cezası nedir? Onun da aynı şekilde öldürülmesidir. Yani kısas dediğimiz hadise budur. Peki bir insan zulmen binlerce insanı öldürüyorsa, yüzlerce insanı katlediyorsa, ki bu yaşanan olaylar, hadiseler, dolayısıyla bunun cezası dünyada nasıl verilecektir? Onun için mutlaka onun yüzlerce defa ölüp dirilmesi lazım ki o acıyı çekmesi gerekir ki adil bir şekilde cezalandırılsın. Allah'ın adaleti, adaletin mahzabını gerektirir. Bu dünyada bu mümkün olmadığına göre demek ki bu haksızlıklar ve zulümler ahiretteki cehennemin varlığına en büyük delildir. Ve öldükten sonra dirilmenin de en büyük delilidir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın adaleti orada mükemmel şekilde tecelli edecektir. Çünkü dünyada bakıyoruz ki insan iradesi dışında kalan her yerde mükemmel bir düzen, mükemmel bir adalet var. İşte Cenab-ı Hakk'ın adaletini gösteriyor bu. Allah'ın adil olduğunun ispatı. Allah adil ise adaletini gerçekleştirecektir. Bu da ancak ahirette olacaktır. Onun içindir ki öldükten sonra dirilme kesinlikle olacaktır.
Mesela bakıyoruz. Güneşle 12 yıldızın, yani 12 gezegenin dengesine bakıyorsunuz mükemmel şekilde. Güneş sisteminde ve kainatta da mükemmel bir denge var. Şimdi bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın adil ve kadir olduğunu gösteriyor. Dünyanın 24 saatte dönmesi, 365 günde güneş tarafına dönmesi, mevsimlerin meydana gelmesi, yeryüzündeki canlılar arasındaki onların yaratma, onlara rızık verme, onları terbiye etme hakikati, yani Cenab-ı Hakk'ın Rabbül Alemin olması ve o hiçbir zayıf olan varlıklarla güçlü olan varlıklar arasında bir denge var. Yani güçlüler zayıfları tamamen yok etmiyor. Zayıflar da güçlüler karşısında her zaman aciz kalmıyor. Dünyadaki bu rızık, hayat dengesi ahiretteki işte mizana, yani günah ve sevapların tartılacağına en büyük delildir. Hazreti Ali radıyallahu anh'a soruyorlar, diyorlar ki ya insan, Cenab-ı Hak ahirette insanların amellerini nasıl tartacak, nasıl bu olacak falan diye sordukları zaman Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki dünyada Cenab-ı Hak insanların ve mahlukatın rızkını nasıl dengeli bir şekilde dağıtıyorsa ahirette de insanların sevaplarını, günahlarını o şekilde tartacaktır buyuruyor. Dolayısıyla dünyadaki bu adalet ve israfsızlık ve düzen insanları bu düzene uymaya ne yapıyor? Çağırıyor. Onun için Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Rahman suresinde وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ. Allah semayı yükseltti ve onların arasında bir mizan, bir denge kurdu. اَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ. Siz de ölçüyü, tartıyı aşmayın. Ve ekimul vezne bil kıst ve la tuhsirul mizan. Siz de diyor ölçüp tartarken adalete ve mizana, yani ölçüye, dengeye, hakka, hukuka riayet edin buyuruyor Cenab-ı Allah. Şimdi Allah alemde nizam ve intizam ve düzen vermiş. Dolayısıyla insanın da bu düzene uymasını, adaletli hareket etmesini ve ölçülü davranmasını istiyor. Dünyadaki ölçüsüz davranarak, tartıyı, ölçüyü eksik tutarak ahirette zarar edenlere olmayın diyor Yüce Allah. Böylece Kur'an-ı Kerim'de bu dört yerde mizan ifadesi geçiyor. Demek ki hiçbir şeyde israfsızlık olmadığını, hiçbir şeyde hakiki düzensizlik ve mizansızlık da yoktur. Bundan dolayı Cenab-ı Allah <clears throat> İslam hakikatlerinden olan adalet, iktisat ve nezafet. Yani Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah adaleti, iktisadı, iktisatta yine ekonomik ve iktisadi konulardaki adaleti ifade eder ve nezafet, yani temizliği Cenab-ı Hak emrediyor ve israfı yasaklıyor. Bunların insan hayatında ne kadar önemli olduğunu da, ne kadar önemli bir prensip, düstur olduğunu anlamak gerekir. Şimdi adalet, iktisat ve nezafet.
Rahmet, inayet ve hafiziyet. Bakın, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, inayeti, hafiziyeti, bu gibi hakikatler Allah'ın varlığını, birliğini ve ahiretin de varlığını ne yapar? İspat ederler. Eğer ahiret olmazsa adalet zulme, rahmet ve inayet hikmetsizliğe ve israfa, nezafetsizliğe, abesete inkılap eder. İşte onun için Allah ahiretin varlığı dünyadan daha kesin ve şüphesizdir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.